Şimdi arkadaşlar tryhard, öncelikle gençler tryhard mıyız? Tryhard mıyız gençler? Lulu Arrer.
Abi tryhard yapın da şu hesap da elmas bitirsin.
Hadi kendimizde miyiz? Geldik mi kendimize şu an?
İzleyiciler abi rank üçü komple istiyor valla.
Hile, hile. Ben ne yapıyorum şu an mesela? Sıkıntı yok arkadaşlar, geldim. Niye o spin atma gereği duyduğumu ben de bilmiyorum. Çalıya girelim. Like çalısı, buraya girmezsek. Aman aman. E, başlayacak halin yok. Varmış.
Flash Q atacağım abi, düz at, tamam mı?
Hadi.
Ama yok, can doldurdu çok. Ben kazanıyorum kardeşim burayı.
Güzel.
Ignite gitti. Bitkinlik gitti.
Flash'a basamadım.
Aha.
<laughs>
Oy çok iyi kardeşim.
Oğlum ben öleceğim ama ya. Benim can bitti. Ben harbi ölürüm kanka, level iki kafama Samira flash atar. Ben atardım şahsen. Sen iki yol oynayalım. Ama ben şu an Samira olsam flash'ı koyduydum. Harbi yaptıydım bunu. Aynen öyle. Yani çok belli. Baya bile bile öldük şu anda.
Nok'u gördünüz mü?
Gördük.
Gördük.
Evet, top side'de de bir kafa atayım ekrana.
Top side'da.
Ahri'ye bak tapta.
Bizim sup S S M S S vermiyor.
Gözüktü kardeşim. Ben anlamam.
Adam görün. Oğlum ne oluyor?
Niye öldün lan Adro?
Çok güzel bait atmıştım. Kule vurdu bana.
Aa. Sadece Samira o kadar vurmamalı çünkü de o yüzden.
Yok yok.
Force'lar burayı bence Nok.
Oğlum bu kim? İsteyelim burayı ya.
Tuttu sandım biliyor musun?
Hiçbir şey nasıl çıkmıyor buradan oğlum?
Q'm istendi.
Kafayı yiyeceğim.
Dur bakayım.
Harbiden kafayı yiyeceğim. Çok az kaldı. Şimdi Samira yalandan burayı da toplarsa benim ekrana atacağım bakış.
Yok yok.
Ignite, ignite, ignite.
Attım.
Atmasan ölüyorduk.
Helal.
Atmasan ikimiz de ölüydük. Helal helal, helal lan.
Altı rushlayacağım o Samira'yı bir tur daha kesek diğeri gelmez.
Diğeri küstü mü buna? Ne oldu bunlar? Kavga mı etti? Hele geldi diğeri. Ay.
Sıkıntı, manam yok. Burada.
Benim de yok. Tamam.
Tamam, dönelim o zaman.
Çok iyi.
Aldım. Word ki.
Word bayağı var.
İnanılmaz Word. Summoner'lar gitti.
Ignite de aldım.
Aynen öyle.
Tilt olmuşlar. Ahri ve report yazıyorlar.
Oh, mental patlamış rakibe meydan dayağı başladı mı?
Hayır.
Kanka Samira sıkıntılı bir adam şu an. Ben size onu bir ileteyim. O zaman Eray, sana bir görev vereceğim.
Vision var mı?
Öncelikle
Göre göre ölüyorlar ya. Göre göre Ahri'ye E S yedi adam.
güzel dövdüğümüzü belirteyim.
Gördünüz mü?
Gördük.
Bunlar da beni gördü.
Ne olur? Oğlum sen niye gelemedin de bunlar gelebildi?
Görüşüm gitti. Ben Eray abi de yakın sanıyordum bu arada.
Çıkarmıyorsa. Anla ki olsun olsun olsun.
altıya bir, bir şeyim ha. Bir farmı altıyım.
Bu ne? Base yanıyor beyler.
Bence bu enerji... Ah be oğlum lan
Base mi yanıyor?
Beyler base yanıyor.
o kadar isim.
İtfaiye mitfaiye bir şey arayın. Oğlum base yanıyor.
Abi Arcane ikinci sezon. <laughs> Spoiler.
Ya böyle başlayacak arkadaşlar. Ben Jinx'le base'i yakacağım.
Devam et kardeşim.
Güzel W. Eray çarşamba günü biz yayında mıyız yeni yamada peki?
Dedim ya. Ha.
O maç çıkmadı ya kardeşim.
Evet doğru. O olmaç olmadı. Evet, doğru kardeşim.
İnsanlara haber vermemiz lazım.
<clears throat> Ee, biz yayındayız o maç.
O maç. Sadece bir maç mı açacağız çarşamba günü?
O maç.
Evet o maç yayındayız.
Arkadaşlar çarşamba günü yeni itemlar, yeni rün, yeni meşhur A D C yaması geldiğinde biz o gün çok uzun yayın yapmayı düşünüyoruz. Kick Adro'ya gelin. Hem gece hem gündüz ne zaman boşsanız bakın. Biz o gün büyük ihtimal yayında olacağız. Ve bayağı geride olduğumuz şu oyunu kazanarak başlayalım bakalım. Biraz titreştik orada.
Ultim olduğunu unutmayınız efendim.
Öpücüğü ye mi diyorsun bana?
Yani boş e, e, yine yeme, yeme kardeşim ama yersen arkandayım.
Bendesin diyorsun. Anladım. Yani şu Jinx ne kadar hayvanımsı bir şeye dönüşecek.
Nocturne ultisi olabilir.
Öldük biz o zaman. Şu an basarsa kesiyor.
Ya ben olsam basarım yani.
Çok iyi.
W'su var bunun. Arda dedi ki ben gelirim artık olmaz dedi.
Artık yok.
Bu arada gençler e, şeyin farkında mıyız? Biz şu an beş on iki yeniliyoruz. Benim dört skorum var.
Abi top direkt yeniliyor çünkü.
Hayvanlar gibi kasmış bir üst üçlü olacak karşımıza. Ben mi öldüm? İnşallah ben ölmem.
Değil mi? Bitti.
Bizim bencilliği kes. İnşallah ben ölmem.
Ya biz ölürsek oyunu kaybediyoruz. Öyle düşün. Bot da ölürse.
Dur o zaman burayı bir hızlı pushlayalım. Ben bir gideceğim. Tamam, bir alışveriş yapalım artık.
Aferin lan.
Hayır ya.
Buraya gelmeyin. Ahri buraya gelme.
elli iki gold A F K'yım kardeşim.
Çık kanka oyundan dümdüz.
Ne yapıyor?
Ulan Ahri'yi öldüm.
Aa. Neyse en azından Samira'ya gitmedi.
Kaç bari. Güzel. Baktı çıkışı yok. Savaşta aslanım. Oğlum benim ulti gol olmuş.
Adro alacağım onu.
Devam et Adro.
Adro da öldü. Ay çok güzel denedim de.
Oğlum enti. Ya bir kill bile alamadım mı ben oradan?
Ee, çok güzel bak. Şeyi ben sen alacaksın sandım da Samira'yı.
dört yüz kırk dört at oldun Adro.
Kanka mid tier bir alalım ya.
Geldim.
Bir yanaşalım.
Şu Vlad'ı mı alsak ya? Adro'ya bu arada üç kişi kapanacaklar.
Fiora basarsın.
Allah. Lan!
Ya Fiora basamadın hocam. N T.
Oğlum çok çok uzun durdu o. <laughs> Insta atayım dedim.
Şu anda base at da beni bir şaşırt ya. Yok.
Oğlum yalnız ultisi ne kadar büyük bir şey gitti lan.
Harbi oğlum bu kim kanka? Kaçışımız yok. Eleman flash attı. Çok çaresiz öldük.
Adama gelişe baksana zaten.
Oğlum adam bölüm son canavarı. Ya çok zor bir oyundayız.
Vlad çok güçlü.
Şu an çok zor bir oyundayız ve bu maçı kazanmamız lazım. Şöyle ayarlıyoruz ekranımızı mekranımıza.
Abi lane'lere hiç bakamıyoruz. Bizim lane'ler yok çünkü.
Yok çünkü bizde iki kişi yok. Samira'ya geliyoruz. Ama uzağız daha. Ama geldik sayılır yani.
Arkası çıkacak bu adamın da.
Güzel. Tamam, mid tier biri sonunda alıyoruz artık. Bu maç ana kanala gidecek bak. Bu maç cidden çok zor. üç kişiyiz şu an. Ciddiyle üç ve beş. Eray Gold'u tek salıyor aslanım. Çok tryhard bir maç çünkü.
Helal be. Bana doğru.
Ignite koydum buna.
Çok iyisiniz.
Gel lan buraya.
Adam gitmeden çıkardı ya.
Oha, o burst ne öyle? Oğlum Ahri'nin durumu kötü değilmiş lan.
Evet. Değil zaten abi, altı kili var.
Ben şu an fark ettim. Ebedi bitti.
Enti.
Bence güzel gidiyor. Şey alayım mı bu oyun? Lord Dominic yerine anti yıllı olandan alacağım kanka.
Ne atsana Queen bir şey yap.
Atamıyor. Range yok. T isteyecek mi istemeyecek?
Oğlum bu da yine ölmüş. Ejderi nasıl alacağız ki?
Ben geleceğim, alacağız. Hadi koş. Ben dik oturayım mı? Bu oyunu bir çevirelim.
Ha, T P geldi.
Hadi bir enerji chat.
Alamayız biz bu ejderi.
Toparlan. Kafayı şöyle yaptık. Ama onu ben yerim ya. Ebediğim bitti şu an. Eray yan yanaysak.
Onu yiyeceksin de ejder gitti. Ha belki
Oğlum Ahri var. Korktuğum başımıza
çaldık bu arada. Gelmedi ya. Sen ona ben de sendeyim Adro.
Öldüm.
Aa ikimiz de fırlat. Ahri güzel oynuyor bu arada ya.
Ahri iyi. Ahri baktı Samira problem mi? Samira'yı saldı bence.
Alalım mı Baron'u?
Mantıklı değil. Vlad yer beni. Çok çok güçlü. Fark ederse gelir.
Vlada hiçbir şey yapamayız. Yok yok sal.
Bence de bırakalım. Sen ormanı ormanı bir dön.
Rabadon'u bitmiş adamın.
Bir kendimize gelelim, dinleyelim. Ejderi aldı aslan parçası.
Bu arada Mikael de aldım ha.
Kanka sen bir gel, şunu bir darlayayım ben. Bir, bir şeyler denemek istiyorum bunlarda. E şey yapalım mı? Dominik'in bir küçük parçasını alalım mı? Sol taraftan.
Al.
Bu son fısıltıyı bir çekelim. Orianna da dayanıyor. Tamam, bin beş yüz gold. Şimdi cellat çekeceğim. Bu arada bu da otuz beş, bu kırk olacak mı? Bu olmayabilir. Bu kırk olacak ama ya. kırk armor pen olacak. Çok güçlü eşya olacak Dominik. Hoş geldiniz bu arada.
Kikim var bu arada. Şeye atarım.
Arda reklam yaptı. Kikim var dedi.
Arda kick, kick Adro.
Ya.
Arda.
Ki kadro evet.
Hepinizi bekliyoruz kardeşim.
Arda topa at, ulti var mı?
Var.
Kanka tapa bak. <laughs>
Kanka.
Veriyorum abi bir tur. O ses tonuyla dinliyorum.
Ver. Önüne geçti. Kanki sakin ol.
Tapa bakın kanka.
Eray neredesin?
Hoy.
Oğlum bırak da ben alayım onu da, oynamışız o kadar.
Çok komik gözüktü abi. Bir can kaldı.
Tık diye vuruverdi.
Kardeşim adam da alsın.
Eray eline sağlık. Ben nasıl bir seni sattım anında bir saniyede.
Ya ben zaten alışığım.
Ama onu yapmazsam ben ölüyordum.
Ha, Baron
Beraber ölelim kardeşim.
Satmayacağız yani.
mu gidecek?
Nerede takım ruhu? Yok.
Eray abi sattığım için oyunu da satacağım.
Samira'yı kesersen az affederim.
Kanka affetme beni.
Yine de.
Beni affetme Eray.
İyice affet.
Eray gel sen de.
Ha mide mi gelecek? Mide vuracak, mide vuracak.
Ne oluyor? Süresi bitti. Heyecanlanacağım.
Vurabildiğini vursan. Çok iyisin.
Daha gideceğim. Gel lan buraya.
Tamam biz destekle.
Baron baron.
Bir alalım, alalım evet.
Alameti <laughs> ya istediğimiz yerde kesip ben heyecanlanabildiğim için çok saçma sapan bir şey oldu.
Çok saçma oluyor.
Milad'a dikkat.
Biraz yavaş alın burayı. Salalım hatta gerekiyorsa fight'a dön.
Öldü adam da.
Adro'ya atlayacak.
Ben öldüm. Eray'la yan yana değiliz çünkü.
Ulti attım da yetmedi.
Evet.
Eray sat kanka, sat kanka kanka.
Buralımız.
Ben satmadım ki, sen kötü pozisyon aldın.
Sat kanka, sat beni kanka. Beni sat Eray.
Benden uzaklaştın. Sen benden uzak.
Eray beni sat. Bu niye burada? Gitmiyor Baron.
Ejder gidiyor.
Çünkü daha ejderi alıyorlar.
Kanka.
Ejderi zaten ultiyle çalamazsın ki. Ne zaman çaldın?
Den de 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 de.
Abi Ejder'e bakın koy.
Whoopty. Olmadı. Tam bak Whoopty kısmını da ayarlamıştım.
Yani hep diyorum.
Geliyorum kanka, dayanın. Beyler delikanlı gibi ki... Arda sen var ya.
Abi ben varım da
Eray Eray yanıma gel.
Adro koş, geri geldin.
Oğlum. Görmüyorum ki.
Penta çaldı.
Penta zaten Aatrox kesemezdik bu canla ya.
Baron.
yedi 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 şey gitti, kalkanı gitti.
Queen kovalar, Queen kovalar.
Hadi. Queen aman oğlum.
Ne yapıyorsun? <laughs> Aynen.
Nereye adam kılıcı sokuyor kanka ya. Hiç bak betimleme falan. Kılıcı dümdüz soksa bu kadar vurur yani.
Yok şey yengece falan.
Sami'ye patlatalım mı?
Dal.
Biraz da bakarım. Tamam, kan havuzuna girdi bu. Biz baron başlayabiliriz şu an, savunması filan.
Aatrox tapa vurabilir. Ya da yukarıdan gelecek o şey.
Ama bu çok büyük bir saygısızlık.
Neydi bu?
Arda ben vurayım Scott'ta, sakın vurma. Can çalacağım. Arda sağ ol Arda.
Al al al. Abi şey çıkacak oradan bir yerden.
Şu T P'ye baksanıza, T P'ye baksanıza.
Bak.
Bakmayın, adam geldi.
Arkadan da geliyorlar ama. Çok kötü sıkışacağız bence.
Bunlara patlamamız lazım buna.
Adro sen tek kalma.
Aa! Oğlum şuna reset vermeyin artık. Sıçıyor ağzımıza.
Tamam güzel.
Oh. Let's go.
Nocturne ultisi var.
Yoktur lan, abartma.
<chuckles> Sen işine bak.
Oğlum nasıl korktum kanka, aklım gitti ya. Oğlum. Kanka bak Eray, bak biz aynı takımdayız dostum. Lütfen.
Neyse şimdi bir şey derdim de kardeşim.
Değil miyiz?
Buraya oynayalım görürsek. Baron mu gidiyor?
Hayır çünkü bende.
Ulti at Adro Baron.
Vop de. Değilmiş.
Oynayalım burayı bu arada.
Oynayalım.
Aa, smite'ım yok zaten. Ay ya. Güzel.
Devam devam devam.
Enerjim yetmedi sana.
Buna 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 buna. Oğlum kaçabileceğini mi?
O hız ne ya?
Ay arkadaş. Oğlum hayatı için koşuyor adam ya.
Bitir oyunu bitir ya.
Ay kaçabileceğini mi sandın?
Bitti bitti.
Kertenkele ahri. Bitirmeyelim hemen ya.
Bitirelim.
Bitirmeyelim bitirmeyelim. Bota mota gidelim.
Diyorsunuz.
Ne yapıyor bu Samira kardeşim?
Heyecan yaratıyor abi o da.
Şu an spacing dediğimiz olaydan yedi. Mesafeyi koruyup kafasına kafasına patlattık mesela.
O menzil ne diye sordum ben de.
Olan kaçmış. Oyun bitiyor ama dayılar.
Boss geldi abi, oyun bitiyor ya.
Harbi boss indi. Attack speed yedi on. yedi on.
Abi Samira'yı da keserdik. Cici.
yirmi yedi kill.
yedi on.
Adro heyecanlı. Heyecanlı.
Ve bu char şu an daha güçsüz çünkü önümüzdeki patch eşyaları çok daha güçlü olacak. Of, tabloya bak.
Tabloyu göster. Tabloyu göster kardeşim.
Of, ne vurmuş. Karşı A D C'nin dört katı vurduk.